Bir süredir buradayım. Biraz susadım. Oturduğumuz yeri hiç bu kadar gürültülü görmemiştim. Ayrıca şu an hiç ışık yok. Yine saymaya başladım. Ama kaçta kaldım unutuyorum. Bir süre sonra tekrar baştan başlıyorum. Hangi sayıya geldiğimde ışık yanarsa o artık benim uğurlu sayım olacak. Her yaz köye giderdik. Orada birçok arkadaşım vardı. Keşke şu an orada olsaydık diye geçirdim içimden. Babama sorduğumda aslında o da gitmek istediğini ama fabrikalar burada diye kalmamız gerektiğini söylemişti. Bir fabrikada çalışıyordu baba. Onun mesleği büyük şehirlerde olurmuş. Ben de büyük bir iş insanı olacağım. Süper teknolojik müthiş fabrikalar kuracağım oralarda. Çok defa işin orada olsa ne güzel olur diye konuşmuştuk. Ama oralardan yapıldığında çok zorlu olacağına dair bir şeyler anlatmıştı. Benim pek aklım ermemişti. Yükleri trenlerle taşımaktan bahsetmişti. Hiç trene binmemiştim. Benim fabrikam da böyle olacak. Ürettiğim her şeyi kocaman trenlere yükleyip her yere gönderebileceğim. Posterlerimden birinin ucunu görebiliyorum. Üzeri tozla kaplanmış gezegenler ve yıldızlar posterim. Bu arada kaçta kaldım? Saydığım kısmı unutursam ışık görüldüğünde hangi sayıda olduğumu hatırlayamam ve uğurlu sayımı bulamamış olurum. İyice susadım. Bu betonlar da giderek ağırlaşıyor mu ne? Bacağım uyuşmaya başladı. Çekmeye çalıştığımda daha da ağırlaşıyor sanki. Biraz aydınlık beliriyor. Bu aydınlık gözlerimi kamaştıran güneş ışığına dönüşüyor. Toz bulutuyla karışık bir parlak ışık. Zar zor seçebiliyorum bana uzatılan eli. Işık burada. İşte o an. Peki kaçta kalmıştım? Beş miydi? On bir mi? Yüz yirmi bin belki. Hepsi olabilir. Galiba hepsi artık uğurlu sayım. Bir kucaktayım. Kolu, başı sargılı, kasketli insanlar var. Toz bulutunun arasından görebildiklerim bunlar. Sevinç çığlıkları içinde tozlu posterime takılıyor gözüm. Gezegenler ve yıldızlar. Uğurlu sayım mı? Gökyüzündeki tüm yıldızlar kadar uğurlu sayım var artık.